Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tigaruz. Dördüncü bölüme hoş geldiniz. Metro Redux'un e, vagondaydık. Vagonda düştük yarı yolda. Şimdi e, buradan sinsice geçmeye çalışacağım Allah'ın izniyle. E, görevde şey diyor, e, bu hattan sinsice geç diyor.
So are we getting paid or what? Even Marx himself couldn't survive on ideas alone.
İnşallah görmezler. Siz de görmezsiniz. Hata yaptım ben bir kere. Adam Allah. Bunları öldürmek çok zor beyler. Sinsice buradan geçebilir miyiz? Yok reis. Buradan sinsice geçilmez. Silah iyi olmuş bu arada. Neyse şimdi çözdüm olayı. Bu sefer adama dokunmayacağım. Aç gözlük yapmayacağım. İki mermi için adamı öldürmeyeceğim. Bu silahımız çok güzel oldu ya. Bak burada adam varsa burada da vardır. Şimdi ne yapacağız? Şuradan geçelim. Buradan geçebilir miyim? Borulardan. Hadi bakalım, burada da adam var. Burada da adam var. Bu adamları nasıl atlatacağız? Şuraya geçeceğiz galiba. Tamam dostum, ben sizle alakam. Beni görmediniz. Ben de sizi görmedim.
Comrades, have you heard what happened yesterday? I was there and almost got my head blown off. I have a nightmare for the rest of my life.
Reis.
If I make it, that is.
Aha uyuyorlar lan.
Nazi bastards hit us with a pack of suicide bombers.
Reis yapma ya. Reis sen de görme. Aha.
I'm just a
Reis sen de görme. Reis pardon. Buradan geçmeyecekmişiz. Ee, evet reis. Çok sakat bir yere geldim. Görüyor musun beni? Yok, görmüyorsun. Ben de seni görmüyorum. İnşallah geçebiliriz burada. Şu sağa bakarken geçmeyi deneyeceğim. Alttan gideceğim. Ha, gördü biz. Of. Aa, reis buraya geliyor. Reis gel gel. Oo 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 oo. Oo reisler nereye? Lan gidemem ki ben. yirmi tane adamın arasına nasıl geçeceğim? Neyse gidiyormuş gibi yapalım şöyle. Öldüm lan.
Too many shrooms after all. And everything else, I guess.
Bu yapay zeka mı? Nasıl bir zeka lan bu? Şöyle yapalım. Ee, anasının nikahı. Ölmemek içten bile değil. Uh.
Because we're too weak. Too many traitors, not enough believers.
Right.
Order of the Revolutionary This cowardly maggot has...
I was in the field hospital yesterday. What went on?
Just look at this shit. Sergento, go check if there is really a manhole there.
Okey, bu bana ne kazandırdı?
Shrooms aren't gonna help my cooking.
Evet, şu anda bıçak buldum. Nasıl kullanacağım hakkında bir fikrim yok. Bıçak, evet.
Attention! We've got company! Freaking shit! Where from?
Evet, yerden bıçak alıyoruz. Burada bıçak bulmuştu.
By the order of the Revolutionary Tribunal, this ugly maggot has been sent.
Bıçağımız var mı? Üç tane bıçağımız var. Sinsi sinsi gitmeye devam ediyoruz. Şurada bir olay var. Yo. Burada değil. Şurada bir olay var. Aa, bıçak. Bıçakları aldım abi. Az biraz susun lan. Şimdi sinsice buraya geldik. Ne yapıyorsunuz?
Just look at this shit.
Aha, sinsice öldürdüm. Bana bunlarla gelin. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Bu da öldürdüğümüze göre acaba buraya zıpladık mı? Zıpladık. Eğilmeye devam edelim. Burada yol var. Doğru. Buradan buraya atlayacağız galiba.
Ben borulardan gizlice hatta sızmaya çalışıyorum. Yol bana burayı gösteriyor. Ama buradan sonra atlama yok. Büyük ihtimalle ölürüm. Buradan gitsek nasıl olur? Şu borunun alttan. O da yol yok. Evet beyler. Her zaman ilk tercihin doğrudur diyeceğim ama burada boru var mı? Yok, burada da bir şey yok. Abi sus artık. Buradan o boruya atlamam lazım. Evet, boruya atladık. Borudan üste mi çıksam? Borudan aşağı gidebilir miyim? Yoksa böyle mi gideceğim? Buraya atlayabilir miyim? Sanmıyorum. Borudan. Evet, burası daha mantıklı. Buradan da buraya geçelim. Evet. Tam bir yere açtık gibi geldi. Burada adamlar var. Işıklar var. Bunlar kimi tarıyor acaba? Yaratıkları tarıyor herhalde. Bu arada silahımız iyi oldu. Yavaş yavaş gidiyoruz yine. Yağmur yağıyor. Biraz önce çatışmanın olduğu yerden gidiyorum ve sesler duruldu. Köprü yıkıldı abi. Köprüden atlayabilir miyiz? Merdiven var mı? Atlamak zorunda mıyız? Atlamak zorundaysak en iyi yaptığım işi yaparım. Allah'ım ya. Artık çatışmaya başlayalım abi. Yeter lan. Abi ben köprüden atladım da. Buradan nasıl geçeceğiz? Köprüden atladık da. En son oraya verdi. Şimdi köprüden atlamaya geldik. Yine köprüden atlamaya verdi bizi. Ama ben köprüden atladım. Adama yakalandım. O zaman şimdi atlamam lazım. Adam yokken. Evet, şu an sinsice geldik. Bıçağımız var mı? Var. Yok abi, burada kimse yok. Bakmayın buraya.
Bana mı ateş ediyor? Allah Allah, yine yakalandık. Evet, şimdi çatışabiliriz. Galiba halledeceğiz bunları ya. Galiba hallediyorum ya. Evet, onu da hallettim. Evet. Temiz gibi. Bu cephaneler yok mu cephaneler? Ah ah ah. Birisi lazer tutuyor bana. Sıkıntı yok. Yavaş yavaş. Yani biz kavgayı istemiyorduk ama. Arkadan gelen var mı? Yok. Cephane var mı? Var. Ölmüyor. Ölmüyor. Arkadan gelen yok Allah'a şükür. Evet. Evet. Evet, evet, evet. Normalde bura böyle geçilmez bence de. Oh, zorlu ya. Gerçekten zorlayıcı. Evet, bunu da öldürdüm. Hadi abi, daha fazla adam olmasın. Ben ölmek istemiyorum. Sanırım ulaştım lan. Ya yeter lan, koşuyorum artık. Oğlum bura başladığımız nokta değildir inşallah. Biz neredeyiz ya?
Aa, ne kadar saklanabilirim? Bu ne oğlum ya? Ananı satayım, ne olduğunu öğrendik. Bu adamı vurmamız lazım. Tam buradan vuracağım. Evet, galiba vurdum. on dört mermi kaldı beyler. Ha, bunları öldürmenin en basit yolu maskesi. Bak, bıçak attıkmış. Seni bıçakla öldüreceğim. Of, çok zorlu ya. Abi çok... Bu ölmemiş lan. Şaka gibi. Sanırım abi ölümsüz. Evet, bu silah bittiğine göre. Lan resmen Call of Duty mi oynuyorum? Ne yapıyorum ya? Of, ne kadar zorlu bölümmüş. Resmen Call of oynuyoruz ha. Böyle bir kit basalım. Dur bir saniye. Seni de vuracağım. Bayağı bir mermi aldık. on mermi çıktı.
Hadi abi artık yeter ya. Silahları almam lazım beyler. Of, yoruldum yemin ederim ya. Ne kadar zorlu bir oyunmuş ya. Yeter lan, kaç. Arkadan da geliyor bu sefer. Abi çok enteresan ya. Her yer birbirine benziyor. Sonunda kurtulduk galiba. Evet, farklı bir yere geldik. Burada ne var? Oh be. Yine adam var mı acaba? Ulan bütün orduyla savaştık ya. Ne oluyor, ben o kadar savaştım. Anda bayılttılar ya. Şaka gibi ama gerçek.
When I came to my senses, I lost all hope.
Ha, geçtik. Drill'in çatışması bilinci yerine geldi. Bütün umudumu kaybettim. Nazi esirleri köle olarak kadar hedef alır.
Nazi prisoners were used for slave labor or target practice.
Oha. Wow. Naziler bizi bitirdi.
Why should we hesitate?
Neden tereddüt edelim? Vuralım kızıl ajanı da gitsin.
Let's shoot this red spy and be done with it.
<clears throat> Gestapo'yu aramamız lazım diyor.
Shouldn't we call the Gestapo? It'll take them forever to get here from Reich. Who'll watch this pig till then?
Valla öldürmediler ama süründürdünüz yine ya. Neyse.
Good point.
Bakalım seni kızıl piç.
All right, you red scum.
Artık Marx falan bile dua edeceksen et.
Offer a prayer to your Marx or whoever.
Aha, benim adam geldi. Eğil diyor, eğil. Aa, şu an Nazi Almanları ve Rusların savaşında anlatıyor biraz Metro Redux.
Hey, maybe if you beg, we'll think about killing you quicker.
Oo, reis kurtardı. Wow. Reis nasıl atlama lan öyle? Ya, kaplan gibi atladı yemin. Evet, beni kurtardın dostum, sağ ol.
You know, one thing I like about the bad guys, there's always a lot of discussion before they get around to pulling the trigger.
Kötü hakkımlar, kötü adamlar hakkında sevdiğim bir şey var. Tetiği çekerken bir sürü kavga dövüş oluyor.
Su verdiler bana. Teşekkür ederim. Bayağı zorlandım ama yani. Bu bölümde herkes benim gibi geçmemiştir ama bayağı çatı çatı zorlandım.
You owe me one, kid. You don't look like a rat.
Bana borç anlayalım. Sen kızıl gibi durmuyorsun.
Who the hell are you?
Kimsin lan sen? Avcı nişanı. Sen Miller'a götürsen.
That's Hunter's token. I'd better take you to Miller. Whatever message you have, save it for him.
Aa, Miller'a ulaştık sonunda. Miller'ın arkadaşları karakoldan bunlar. Evet evet beni Miller'a götür. Sonunda Miller'a gidiyoruz.
Okay, let's move to the armored car.
Okey.
Okay, Pavel, here's the plan. You'll take him in the armored car to our rail car. After that, we'll be real close. Just a hall and the Black Station.
Evet beyler, bu bölümü de burada bitiriyorum. Bayağı zorlu oldu.
And what about...
Resmen savaştık yani. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize bakın. Hoşça kalın.